Pimp My Ride. M T V'nin logosu var. Bir tekerlek var bir de. Hmm, valla kapağı güzel, ben bunun içine bir bakayım. İş takımı nasıl açıyoruz abi? Böyle iş yapıyoruz olmaz mı abi? Müzik oyunu mu acaba? Ama niye tekerlek var peki?
M T V Games!
Yarış M T V'nin içine. Tamam, yarış oyunu belli oldu abi. Pimp My Ride güzel program. Nasıl hatırlan Pimp My Ride diye? Yani M T V'ne tek adım şey Naruto. Televizyon programı oyunu. Hmm. Play. Araba modifiye ediyor.
All right, listen. The people of Pimp City love their rides. It's what they live for. A tight whip can mean the difference between being a real player or a straight up loser in this city. So that...
Tamam, bunu seçtim.
Speaking of rides, I know you don't have one. Yet. As you pimp rides, you'll earn a garage of whips to drive. But for now, I'll loan you mine.
<laughs> Dedemin telefonu çaldı.
Yeah, I'm a nice guy like that. So let's get into it. All right, this is your navigation system. It'll help you get around Pimp City and show places of interest as you find them. It's also how you choose who you're gonna help and where you wanna go. Then there's a mini map too that shows you an overhead view of your location and waypoints to anything of interest in the area.
Abi oyun yalnız açık dünyası var gibi.
If you wanna change it around, just pull up the direct feed system and choose where you wanna go.
Abi yalnız oyunun açık dünyası var gibi. Bu ne? Mesela kırmızı nokta ne oldu haritadaki? VTuber'ım yok. Abi en iyi VTuber sensin zaten. Boş ver. Sen belki bana VTuber'lık düşmez o da. Ve hoş geldin. Harita çerçevesi yapmak uğraşmamışlar. Abi altıgen harita yapmışlar. Daha ne istiyorsun? Hala sensin diyor ya. Hala sensin diyor ya. Arabadan iniliyor mu? O kadar da değil bence. Yok, o kadar da değil.
Şimdi beyaz noktaya gidiyorum şimdi, ne çıkacak? Bir şey olmadı. Tekrar kırmızı noktaya gidiyorum. Kırmızı noktadan bir şey olması lazım. Ne yapmam gerektiğini anlamadım. Ne yapacağım? Mavi noktaya gideyim. Ben yavaş falan sürmem abi. Ben de hızlı bir sürücüyümdür. Bakın. Kaçav. Hareketi gördünüz mü? <laughs> Abi neye gideceğim? Bu mavi noktaya gideceğim ama mavi noktada bakalım ne çıkacak. Harita değişti. Harita büyüdü. Abi harita büyüdü. Kaçav. Bu arada kaçav diyebilen bir VTuber arkadaşlar. Lora'nın değerini bilin bence. Kırmızıya gittiğinizde galiba bir tuşa bas falan dedi, kaçırmış olabiliriz. Bastım onu, bir, bir şey olmadı. Yeşile gideceğim. Yeşile bir şey çık çıkmazsa artık kapatırım bu oyunu. Arabaları çarparak, arabaları çarparak mı? Harbiden mi? Aa harbiden lan, target beş bin diyor. Target derken senden bahsediyorum. Target, oyundaki target'tan bahsediyorum. Evet cidden arabaya çarpmam gerekiyor lan galiba. Garip bir amacı var oyunun. Aa, aa, şey anlamadım. PlayStation iki versiyonu. Bakayım. E tabi doğal olarak PlayStation iki versiyonu biraz daha kaliteli versiyonu. Arabada şehre zarar vereceksin. Şehre mi? Mesela şu ağaçları yıkabilir miyim? Eğer direkleri mesela. Yıkamıyorum. Nasıl şehre zarar vereceğim? Oğlum hiçbir şey yıkılmıyor. Bu bize şu noktada bakalım.
If you want to make it big in Pimp City, you're gonna have to show off your rides.
Geldim abi yeşile.
Why? Because the people of Pimp City love one thing more than tight rides, and that's when you ghost ride your whip.
Hint. Press yuvarlakta start the ghost fight. Bastım yuvarlağa.
Yeah, they go crazy for it.
Bastım.
So when you roll up on a crowd
Heh tamam.
Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak. Arabada çarpınca para kazanırız, hayalimdeki meslek. Ne? Ne yapacağım? Bu ne? Oğlum bu ne? Araba sürme oyunu değil mi bu? TikTok çekme oyunu. <laughs> Abi yani hmm, sadece neden diye sormak istiyorum. Abi P S P'nin açık dünya diye bir şey yok. Bu oyunun açık dünya var. Ama adamın sunduğu şeye bak bana, dans hareketleri sunuyor bana ya. Peki ne kazandım? Peki ne kazandım? O uçak geçiyor lan şehirde. Şu diğer kırmızı noktaya gideceğim, bakalım ne olacak. Gangsta kötü, sen anlamazsın. Dön bakayım. Ha bak V'ye bas diyor. Bir saniye dön dön dön. Dur bekle. Yavaş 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 ilerleyeceğim. Kalbimi kazandım. Vay. Oğlum basın bir şey olmuyor ki. Trafik ışıklarını kırdı. Ha bu oyunda bir şeyin kırıldığı yok ya. Artık arabada çarpınca da para gelmiyor. Tamam on dolar geldi, okey. Yok Allah yapamıyorsa hiç kimsenin herkesi.
Ne beyaz nokta var, neyse boş ver. Şu yeşil nokta daha vardı, onu da gideyim diyeceğim. Kayboldu yeşil nokta. Mavi nokta var. Oyun yirmi beş F P S olmasa oynadı. yirmi beş F P S olması biraz sıkıntı gibi bence. Azıcık, küçücük biraz sıkıntı. Yine aynı görevsi çıkacağım bu arada. Yine aynı dans hareketleri basmana müsaade. En azından mekanik farklı. En azından mekanik farklı. Bana, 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 bana müsaade arkadaşlar. Bana müsaade. Pinball. Hadi pinball. Hayatında gördüğüm en iyi açık dünya. Hadi pinball.